Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'a yeni gelen güncelleme ile alakalı <clears throat> bir şeyler yapacağız. Savaşlara girip hemen bakıyoruz. Bakalım yeni bir şey gelmiş mi? Evet.
Please be mindful of your surroundings.
Evet, yeni karakter bu arkadaşlar.
How may I help you?
Ustalık seviyesi gelmiş arkadaşlar. Yani şunları yapınca gözcü, oyuncu uzmanı falan, yani bunlardan artık siz ay, pardon, şunu da şöyle alayım arkadaşlar. <clears throat> Yani bakalım kutuya falan yani. Herkes geldi. Bu arada ben seni aldım.
Party!
Ustalığı da gelmiş. Oo. Hepsinin gelmiş.
Time to show the kids how it's done.
Evet, hemen yeni şeyimizi alalım. Basketbol kupa etkinliği olmuş. Harita oluşturucu var. Özellikle abi bir şey diyeceğim abi. Bu arada çok güzel olmuş ya. Neyse arkadaşlar. Hemen hızlıca. Oo, güncelleme ödülü var lan. Evet, Q2 de açtım bu arada, bilmiyorsunuz. Ve Tara'ya. Tara. Bu ne? Kostüm kraliçe Pam. Hayalet şövalye Frank. Abi ne kadar bekledik. Deneyelim be. Hadi bakalım diyelim. Deneyelim. <clears throat> Oo, savaş topu. <clears throat> Evet, yeni açılışa bak. <clears throat> Abi vuruşları gördünüz mü arkadaşlar? İnternet. Abla interneti mi kullanıyorsun? Ya birader size hayırdır? Neyse. Biz bunu anladık. Biz direkt maça geçelim arkadaşlar. Neyse. Günlük hediyemizde 5 kredi var. Hemen alalım. Siz direkt zaten biliyorsunuz. Ben bunları yaparken siz ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Bunlar kesinlikle unutulmuyor. Ve gene ooo, lan neden? Neden böyle oldu? Ha.
Yükseltiyor. Leon Jacky Barley. Neyse arkadaşlar, Barley ile bir tur oynayalım. Spor'dan ne gelmiş? Bunlar önemli. <clears throat> Neyse arkadaşlar, destekleriniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Deprem şeyi de geldi. Geçmiş olsun Türkiye'mize. Yani bu ne için yani? Anlamadım ama. Recep İvedik. Abla sesini şey yapabilirsin. Oluyor lan ne?
Lütfen yeter abi.
Ah. Oğlum ses. <clears throat> Herkes yoruma yardıracak abla, benim de göster gelsin. Değil misin zaten? Ben niye öldüm bu arada? Arkadaşlar bu daha yazılışını bilmiyor. Nasıl şey yapsın yani? Edgar yani. Aa, Edgar varmış lan.
Özgür atıyor.
Ya nasıl Recep İvedik oluyor? Pidelik ne ya abi? Bunlar ne gelmiş? Baza bir sürü görev var lan. Bir sürü dedim de 3 tane görev var. Evet bunu.
Don't mess with the whistle.
Şöyle. Böyle kalsın. Ya oğlum yeter lan, sesini kıs abla. Arkadaşlar saat ablam şart. Neyse gidelim. Lan lan ne oluyor lan? Gel gel, mikromu doldurayım seninle gel. Hoppa, ne oldu? Sessiz eğlendim. Evet arkadaşlar. Mirza uyudu mu anne?
Keep it frosty.
Uyuyor yanım nerede? Anne şeyi.
I'm gonna have to write you up.
Seni dondurmayayım böyle. Tamam al.